Bugün Hatay usulü sürk yapacağız arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Bugün sizlerle Hatay usulü sürk yapacağız. Bunun için malzemeler bir buçuk kilo taze çökelek, bir yemek kaşığı tuz, iki çay kaşığı kimyon, yarım çay bardağı zeytinyağı, iki yemek kaşığı biber salçası kullanacağız. Tuz ve kimyonumu döküyorum, ilave ediyorum. Bir de zahterimiz var arkadaşlar. Bir yemek kaşığı da zahter kullanacağım. Hatta iki yemek kaşığı olabilir. Ancak idare eder. iki yemek kaşığı. Zahterimi de döktüm. Biber salçamı ilave ediyorum. Biber salçam gerekirse tekrar ilave yapacağız. Şimdi iyice macun kıvamına gelene kadar yoğuracağım. Bu sürkümüz arkadaşlar kahvaltılarımızda tüketiliyor. Sade olarak tüketilebiliyor. Salatalarımıza kullanabiliyoruz. Sevilerek tüketilen bir tarifimiz bu. Ben tek elimle yoğuruyorum çekim yaptığım için. Sizler iki elinizi de kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı daha biber salçası ilave edeceğim. Rengi biraz açık oldu. Zeytinyağımızı en son ilave ediyoruz arkadaşlar. İyice macun kıvamına geldikten sonra biraz zeytinyağı ilave edeceğiz.
Ben bir yemek kaşığı daha biber salçası ilavesi yapacağım. Böyle dolu dolu bir yemek kaşığı. Buraya kadar dört yemek kaşığı biber salçası ilave ettik arkadaşlar. Sizler çok acı sevmiyorsanız biber salçasını biraz daha az kullanabilirsiniz. Veya daha açık renkli olmasını isterseniz daha az kullanabilirsiniz biber salçasını. Bu şekilde ben macun kıvamına gelene kadar yoğuracağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben çökeleğimi yoğurdum. Macun kıvamına geldi. Çok az iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı da ilave ettim. İyice karıştırıyorum zeytinyağımda. Zeytinyağını çok fazla ilave etmeyeceğiz arkadaşlar. Şekil verirken bize zorluk çıkabilir. O yüzden az ilave ediyoruz zeytinyağımızı. Zeytinyağımla da iyice yoğurdum arkadaşlar. Sıra geldi şekil vermeye arkadaşlar. Bir tane limon sıkacağının içerisine harcımızı dolduruyoruz. Elinizle de şekil verebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde görseli daha güzel oluyor diye ben bu şekilde yapmak istedim. Dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. İlk sürkümüzü hazırladık. Elimle de şekil vermeyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu şekilde elinizin avucunuzun içerisine alarak çevire çevire yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde de yapabilirsiniz.
Yine limon sıkacağıyla devam edeceğim ben. Biraz içerisine doğru bastırarak <clears throat> harcımızı yerleştiriyoruz çökeleğimize. Yan yana bırakıyoruz çökeleklerimizi. Tekrar çökeleğimizi <clears throat> koyuyoruz. Bastıra bastıra yerleştiriyoruz arkadaşlar parmaklarımızla. Fazlalıklarını alıyorum. Streç filmimizi yavaşça çekiyoruz. Tekrar çökelek harcımızdan ilave ediyoruz. Parmaklarımızla bastıra bastıra boşlukları dolduruyoruz arkadaşlar. Fazlalıkları alıyoruz. Elimle bastırıyorum. Fazlalıkları alıyorum yine. Diğer sürkümüzü de yerleştirdik. Buradaki fazlalıkları alıyoruz arkadaşlar. Küçük parçalar düştü oralara. <clears throat> Yine streç filmimizin içerisine, limon sıkacağımızın içerisine dolduruyoruz arkadaşlar harcımızı. Parmağımızla bastıra bastıra dolduruyoruz ki şeklimiz güzel çıksın. Kenarındaki fazlalıkları alıyorum. Bastırıyorum elimle. Yine streç filmimi çekerek sürkümü bıraktım. Yine limon sıkacağımın içerisine harcımı dolduruyorum.
Parmaklarımı bastıra bastıra dolduruyorum iç harcını. Elimle bastırıyorum. Kenarındaki fazlalıkları alıyorum. Sürkümüzü bırakıyoruz. Bu şekilde yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim sürklerim hazır. Ee, siz Sürklerimiz hazır oldu arkadaşlar. Sizler de bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Güneşte iki gün kadar iyice kuruyana kadar kurutuyoruz arkadaşlar. Buzdolabı poşetine koyup buzluğumuza kaldırıyoruz. Orada buzlukta muhafaza edebiliyoruz. Kahvaltılarımızda gerektikçe çıkartıyoruz arkadaşlar. Benim daha önceden kurutulmuş, buzdolabında dondurulmuş sürklerim vardı arkadaşlar. Onlar da bunlar. Denemek isteyenlere kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.